Sanat Kritik sunar. Freud Diye Diye. Roşa ve Projektif Testler Derneği'nin katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Tevfika İkiz. Neslihan Zabcı anlatıyor. Makara oyunu ve yineleme zorlantısı.
Merhaba, ben bugün Freud'un makara oyunu ve yineleme zorlantısı kavramlarından söz edeceğim. Makara oyunu ki Almanca'da Fortda oyunu olarak belirtilir. Freud'un 1920'de yayınlanan Haz İlkesinin Ötesinde metninde yer alır ve 1,5 yaşındaki torunu Ernst'in oynadığı oyununu gözlemlemesinden hareketle ortaya çıkmış bir kavramdır. Makara oyunu Freud'un kuramına ölüm dürtüsü ve tekrarlama kompulsiyonunu veya tekrarlama kompulsiyonunu yineleme zorlantısı olarak da belirtiyoruz. Bu kavramları dahil etmesine dayanak oluşturmuştur. Aynı zamanda çocuk oyunlarının ruhsal işlevlerine dair ilk büyük katkılarından biri olarak da düşünülebilir. Yani çocuk psikoterapisinde oyunun bir araç olarak kullanılmasına yardımcı olmuştur. Bunun çocuk psikoterapisinde biliyorsunuz oyunun yeri çok önemlidir. Çocuklar oyun odasında seansa alınır ve buna da temel oluşturmuş bir gözlem ve bir oyundur. Şimdi bu psikanalitik literatürde makara oyunu olarak bilinen bu oyunda Freud'un kızı, yani öncesinde, bu oyunun öncesinde Freud'un kızı işe gitmek için evden gider. Buna Ernst çok üzülür ve önce birazcık yüzünü hüzünle gördükten sonra Freud onun odasına gittiğini ve bu annenin kendisinden uzaklaşması deneyimini bir oyuna çevirdiğini gözlemler. Ernst annesi evden gittikten sonra bir ipe bağladığı makarayı perdeyle çevrili yatağının içine atıp görüş alanından önce çıkarmakta, gitti fort Diye bağırmakta, sonra ipi geri çekerek makaraya yeniden kavuşmakta ve geldi, yani Almanca'da da diye seslenmektedir. Oyun bundan ibarettir. Kaybolmak ve yeniden ortaya çıkmak. Yani adeta annesinin ortadan kayboluşunu ve yeniden ortaya çıkacağı düşlemini sahnelemektedir Ernst. Freud, çocukların gerçek yaşamda üzerlerinde büyük etki yaratan her şeyi oyunlarında yinelediklerini ve oyunun ruhsal sorunsalları işleme ve çocuğun bunlar üzerinde egemen olmasını sağlama imkanı verdiğini belirtmiştir. İşte oyunun tedavi edici, tamir edici yönü böylelikle Freud tarafından keşfedilmiş olur. Ancak makaranın ortaya çıkışına büyük bir haz duygusu eşlik etmesine karşın Freud'un dikkati bir oyun olarak durmaksızın yinelenen ilk eyleme, yani makaranın gözden uzak bir yere atılmasına yönelir. Bu gözlemler Freud'u ruhsallığın temel işleyiş ilkesi olarak kabul ettiği haz ilkesinden şüphe duymaya ve bu ilkenin ötesinde neler olup bittiğini araştırmaya iter. Çünkü biliyorsunuz öncelikle haz ilkesinden kastedilen şudur, yani insan haz veren eylemlere yönelir. Bu şekilde o zamana kadar kabul ediliyordu. Ancak bu gözlemden sonra Freud, yaşam dürtüsü ve ölüm dürtüsü arasındaki bir temel çatışmadan söz etmeye başlar. Yani yaşam dürtüsü olduğu kadar ölüm dürtüsünün de işlevsel olduğunu fark eder ruhsallıkta ve aynı zamanda bu çatışma içinde ölüm dürtüsünün baskın olmasının, yani haksızlığa yol açmasına rağmen bazı davranışların çocukların oyunlarının ve düşlerinde neden tekrarlama eğiliminde olduğunu açıkladığına inanır. Tekrarlayan oyun, çocuğun başlangıçta edilgen yani pasif bir durumda olduğu, hoşa gitmeyen deneyimi etkin bir tutuma dönüştürmesini sağlamaktadır. Bir anının kendisinin haz verici olup olmadığından bağımsız olarak yaşanılan deneyime egemen olma içgüdüsü belirleyici olmaktadır. Dolayısıyla bir deneyimin hüsran yaratan doğası onu her zaman oyun için veya tekrar için uygunsuz kılmaz. Yani hüsrana rağmen tekrar oluşmaktadır. Bir yineleme zorlantısı kaçınılmazdır. Çünkü bu kez denetim kendi elindedir kişinin, bireyin, çocuğun veya yetişkinin hiç burada bir fark yoktur. Denetimin kendi elinde olması yineleme zorlantısının aslında özünde yer alır.
Hüsrana rağmen bir travmayı veya bir acı veren deneyimi tekrarlamak bu kez denetim çocuğun kendisinde veya bireyin kendisinde olduğu için yine de kaçınılmaz olarak ortaya çıkar. Şimdi bu oyunda başka bir boyut da var. Diğer yani yönü, nesneyi yani makarayı kendisinden daha uzağa atarak çocuk baskılanmış bir dürtüsünü doyurmaktadır. Yani uzağa gitmiş annesinden öç alabilmektedir. Freud bu egemenlik, denetim ve öç eğiliminin çocuğun zihninde şu şekilde yankılanıyor olabileceğini ileri sürer. Pekala git. Gidersen git, sana gereksinimim yok. Seni ben kendim gönderiyorum. Yani maruz kalandan maruz bırakan konuma gelmek, işte yineleme zorlantısı böylece etkin bir konumu mümkün kılar. Maruz kalan durumdan, kalınan durumdan, maruz bırakan, terk edilenden, terk eden konumuna geçmek bir ruhsallıkta bir tamir sağlar. Böylece örneğin fiziksel şiddete veya tacize uğramış çocukluğunda bir yetişkinin neden kendi çocuğuna aynı tekrarı yaptığını da bu yolla anlıyoruz. Yani maruz bırakılmaktan maruz bırakan etkin konuma geçmek, bu tekrar bir ruhsallıkta tamir sağlamakta ve kaçınılmaz olarak bu meydana gelmektedir. Bu makara oyununa dair bir diğer yorumu da şudur Freud'un: yatağının içine attığı makaranın çocuğun kendisini temsil ettiği, yani gidip ortadan kaybolanın annesi olduğu kadar aynı zamanda annesinin yokluğunda kaybolanın kendisi de olduğu, yani kendisinin hem var olduğu hem yok olduğu hissini, bu duygulanımları tekrar ederek etkin bir şekilde yine kontrolüne aldığı. Çünkü aslında annenin yokluğu çocukta da bir kayıp endişesine, bir yok oluş endişesine yol açmaktadır ve bunu tekrar bütün bu dehşet verici korkuları da kontrolüne almasını sağlamaktadır. Aslında bu yaşam ve ölüm dürtüleri arasındaki temel çatışmanın bir dışa vurumu olarak ele alınan yineleme zorlantısı Freud tarafından ilk kez bir yıl önce Tekinsiz makalesinde ele alınmıştır. Burada özellikle küçük çocukların davranışında ve psikanalitik sağaltımda sergilenen içgüdüsel bir doğası olan haz ilkesini göz ardı edecek kadar güçlü ve tekinsiz bir durum olarak yineleme zorlantısından bahseder ve işte bu makara oyunu, yani bir sonraki metinde bahsettiği haz ilkesinin ötesinde metninde bahsettiği vurgu, haz ilkesinin işlemeyen eğilimleri açıklamaya uygun olmadığı, yani ondan da bağımsız daha ilkel eğilimlerin olduğuna vurgu yapmıştır. Yani burada kastettiği şudur, daha ilkel derken bu el koyma, egemen olma, denetim altına alma dürtüsü haz ilkesinden güçlü bir ilke olarak karşımıza çıkmaktadır ve denetim altına almak için hüsran yaşamaya kişi, birey buna göz yummaktadır ve bunu yeğ tutmaktadır diyebiliriz. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Bu şekilde ben de konuşmamı bitiriyorum.